Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım bugün de çok iyisinizdir, sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Yepyeni bir açılımla sizlerleyim. Açılımımızın konusu aklımızdaki kişi bilinçaltı okuması yapacağız. Yani bilinçaltında neler var, neler düşünüyor, neler hissediyor sizinle ilgili özellikle de ve ne yapacak? Yani söylemek istedikleri olarak da yapmak istedikleri ile ilgili de bakacağız arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizin için herkes olabilir. Siz kim için dinlemek istiyorsanız o kişiyi düşünerek, ona niyet alarak buraya odaklanabilirsiniz. Hadi bakalım, bütününün en yüksek hayrına olmasına niyetimi alıyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin bilinçaltında neler var, ne düşünüyor, ne söylemek istiyormuş sizinle ilgili. Kartlar ters dönmüş. <clears throat> Oh. Neyse, <laughs> aşağı düştü. Zaten daha kullanmayacağız. Bir de eril dişil kartlarımdan almak istiyorum. Aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyormuş? Şimdi izleyenler hem eril hem dişiller olduğu için ikisinden de birer tane alacağım arkadaşlar. Size hangisi uyarsa onu alabilirsiniz. Her ikisi de uyarsa ikisini de alabilirsiniz. Evet, bir tane de dişilden alalım.
Kartlar o kadar büyük ki çok zorlanıyorum karıştırmakta. Evet, son olarak da bir de ikiz ruh destemizden alalım. Evet, şimdi öncelikle size neler söylemek istermiş? Bakalım bir konuşma kartlarımıza. <clears throat> Evet, aklınızdaki kişi bir eril enerji ise diyor ki seni seviyorum. Senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder diyor. Ve aklınızdaki kişi eğer bir dişil enerji ise diyor ki biiznillah benim için en güzelini, benim en yüksek hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun diyor dişil enerji. Ve bir de diyor ki aklınızdaki kişi egosunu yenen insan en büyük savaşı kazanmış demektir. Bakın burada eril enerjide çıkan nedir? Bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder. Ama egosunu yenen insan da en büyük savaşı kazanmış olur diyor. Yani biraz çelişkili olsa da aslında belki de egosunu yenen bir kişi olabilir karşınızda. Evet, bakalım bir bilinçaltında neler varmış aklınızdaki kişinin. Araba, başlatma, kavuşmak ve seni seviyorum diyor. Evet, burada da bir seni seviyorum vardı eril enerji olarak. Şimdi araba kartımız burada arkadaşlar nedir? Zorluklar, mücadele vermek, engeller ve sıkıntılarla ilgili bu zorluklar sonrasında bir zafere ulaşmak, bu zaferi kazanmak. Her ne kadar bu kart bize zafer kazandığını gösterse de aslında ufak tefek hala engellerin var olduğunu söyler. Ama bu güç, bu potansiyeli bu insan kendinde hissettiği için onları da aşacağım. Belki tabii ki kendi hayatıyla ilgili ilişkinize engel olabilecek veya onun düşünceleriyle de engel olan konular varsa bunların çoğunu belki aştı veya aşmak üzere ama ufak tefek olanları da aşacağım. Çünkü kendimde o gücü görüyorum. Ve bütün zaferi kazandıktan sonra seninle yeniden başlamak istiyorum. Burada sezgisel olarak seni çok fazla bilinçaltımda, bakın bilinçaltımda o kadar hissediyorum ki sezgilerimde, üçüncü göz çakrada, zihnimde tamamen aslında size odaklı ve ben her şeyi başarabilecek güce sahibim. Yani beş parmağımda marifet var. Bu gücü kendimde fazlasıyla hissediyorum. Belki de senin bana olan sevgin, inancın, güvenmen, beni motive etmen beni bu noktaya getiriyor.
Yani ben bu kadar kendimi güçlü hissediyorsam senin sevgin ve senin desteğinle bunu hissediyorum. Ve sana kavuşmak istiyorum diyor. Evet, bir kavuşma, bir araya gelme, mutluluğu paylaşmak, sevgiyi paylaşmak. Çünkü seni seviyorum diyor. Evet, çok güzel kartlarla başladık arkadaşlar. Devam edelim. Başka neler varmış? Para dörtlüsü, ölçülülük, uzaklaşma, seni üzmekten korkuyorum. Şimdi diyor ki zaman zaman sana karşı kendimi kısıtlıyorum. Evet, böyle ketum bir enerji içerisine giriyorum, kapatıyorum. Çünkü kendi alanımı daima koruma içindeyim. Belki bu elimde kalanlara sıkı sıkıya sahip olmak, onlara tutunmak veya <clears throat> daha fazlasını istemek. Ama her ne olursa olsun burada ölçülü davranmam gerekiyor. Nedir? Bir denge, bir uyum. Yani ilişkide uyumu kurabilmem için sana karşı tutarlı ve dengeli davranmalıyım ki bu ilişki sonsuza dek ilerleyebilsin veya sorunsuz bir şekilde ilerlesin. Belki bazı zamanlarda çok sessizliğime bürünüyorum. Yani sana karşı sanki hiçbir şey yokmuş gibi öyle bir sessizlik oluyor ki aslında bu benim kendi bilinçaltımda bazı korkuları yenmem ve yüzleşmemle ilgili. Yani bazen kendimde çok fazla güç hissediyorum, çok mutlu oluyorum, kendimi çok enerjik hissediyorum. Her şeyi yenebileceğime inanıyorum. Hala o güçteyim. Ama bazen bilinçaltım beni ele geçiriyor ve sanki kendi kabuğuma çekilip kendi içimde yaşadığım olayları sağlayıp çözebileceğimi düşünüyorum. Ve burada ne olursa olsun dengeyi kurmam gerekiyor. Yani bir denge. Bu uyumu yakalayabilmek için, ilişkinin belki sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için ne olursa olsun hem kalp mantık arasındaki denge hem seninle ve kendi hayatımdaki dengeyi ölçülü bir şekilde korumalıyım. Evet, zaman zaman bakın nedir buradaki durum? Mesela bu ketumluk, kendini size kapatması, sessiz kalması, kabuğa çekilmesi. Zaman zaman senden uzaklaşıyorum ve seni küstürüyorum, üzüyorum, farkındayım. Belki benden beklediğin şeyler çok değil, bunu da biliyorum. Yani çok bir şey beklemiyorsun. Sadece tertemiz, masum bir sevgi. Hayallerimizi yaşamak, bu ilişkiyi sağlıklı, samimi, duygusal ve sadık bir şekilde yaşamak. Benim karakterimde belki biraz hani özellikle bir konuda üzüldüğümde, kendimi çaresiz hissettiğimde biraz daha kendi içime dönüyorum. O yüzden senden uzaklaşıyorum. Yoksa seni istemediğim veya seni sevmediğim için değil. Kendi içimde halletmek istiyorum. Ben seni aslında üzmekten korkuyorum. Belki farkında olmadan da üzüyorum aslında ama gerçekten bazı şeyler elimde değil. Yani istem dışı yapıyorum. Devam edelim bakalım. <clears throat> Para şövalyesi kartımız ve doğum kartı savrulmak. Şimdi para şövalyesi kartımızda burada bazı konularda size aslında istediği şey çok böyle mantıklı bir şekilde, somut bir şekilde gelmek. Yani bir vaatte bulunmak, gelecek vaat etmek. Çünkü bu insan gelecekle ilgili hani belki niyetine bağlı olarak, bilinçaltına bağlı olarak size bir gelecek vaat edebileceğine inanıyor. Kendine bu yönde güveniyor. En azından aranızdaki tutkuların güçlü bağlardan kaynaklı olarak bu hissiyat ve düşünceye giriyor olabilir. Ve yeniden doğum, yani nedir? Doğmak, yeniden başlamak, yeniden bir şeyleri sıfırdan, hani arınarak tertemiz başlamak. Bu düşüncedeyim. Ama ben şu anda biraz hayatımda oradan oraya savruluyorum. Ben ne istediğimi çok iyi biliyorum. Ne hissettiğimi de çok iyi biliyorum. Sana karşı duygularımda bir sorun yok veya istediğim şeyde bir sorun yok. Ama sadece şu an genel yaşamımda maddi konular, gelecek kaygılarım, bilinçaltı kaygılarımla bazı şeylerin çözülmesi için biraz ikilemler yaşasam da bunu da düzelteceğim. Yani hani burada netleşmeyen veya tam şu anda netlik sağlayamadığım, kazandıramadığım konularla ilgili bunları düzelteceğim. Ve her şey yolunda, mutluyum, umutluyum diyor. Neden? Aslında bu şöyle iki yönlü. Belki dış dünyaya karşı gösterdiği şey her şey yolunda, iyiymiş gibi gösterse de hatta bazen size bile böyle yapıyor olabilir. Ama aslında benim gerçek umudum, gerçek mutluluğum seninle bir gelecek kurabileceğime inandığım için. Yani bu durum onu hem umutlandırıyor hem de mutlu olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Aranızda şu an ayrılık olabilir, birbirinizden kopmuş, küsmüş, kızmış olabilirsiniz. Ne olursa olsun özellikle bunu hisseden arkadaşlar için söylüyorum. Birbirinizden kopamıyorsunuz. Yani ne birbirinizden gidebiliyorsunuz, ne birbirinize dönüş sağlayabiliyorsunuz. Böyle bir durum içinde olduğunuzdan dolayısıyla bunu zaten hissediyorsunuz. Yani hani birbirinize karşı gerçekten bir sevgi veya tutkusal bir birleşmenin varlığını mutlaka ki hissediyorsunuz ama siz de artık belki şunu istiyorsunuz. Ben netlik kazanmak istiyorum. Emin olun bu insan da bu düşüncede. Bu insan da artık bu belirsizlikten, bilinçaltı korkularından, kaygılarından, bazı şeylerden kaçmaktan çok yorulmuş. Belki içinde biriktirdiği her şeyi sizinle paylaşabilse, yani olumlu, olumsuz her ne varsa rahatlayacak. Evet, kimilerinizde belki aklınızdaki insan bir kısmını paylaşıyor olabilir ama tamamını değil. Çünkü bilinçaltına yerleşmiş korkular, bu nedir? Kaygıdır. Yani bunlar kodlanmış ve bunların değiştirilmesi gerekiyor. Bunu değiştirmesi gerekiyor kendisi de.
Evet, aziz kartımız, kudret kartımız, kutlama ve kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor diyor. Şimdi burada aziz kartımız, aziz kartı <clears throat> yani birazcık daha ruhsal olgunlaşma, genel olarak evlilik kartıdır. Yani biraz aileyi temsil eden, ailede birbirlerine karşı tutuculuğunu, gelenek ve göreneklerine bağlı olduğunu, aileye çok önem veren bir karakteri de gösterir bize. Veyahut ailede büyük bir olgun bireyin, yani bir baba, bir abi figüründe temsil edebiliyor. Şimdi bunu neden söylüyorum? Aile ile ilgili bir durumu olabilir. Mesela bu insanın niyetinde, gerçek niyeti şu vardır. Sizinle bir evlilik, bir yuva kurmak, bir hayat paylaşmak, bunu düşünüyordur ama eğer ailede sizi istenmeyen, biliyorlarsa eğer, istenmeyen bir ilişki durumunuz olabilir, onaylamıyorlar olabilir, aileden çekiniyor olabilir. Ve bu insan da aile bağlarına tutucu davrandığı için ailesini, özellikle anne baba kardeşler olarak onları karşısına alamıyor. Evet, genel olarak kendini güçlü, kudretli hissediyor. Yani güç ve kuvvet çok fazla var. Yani şöyle çok böyle nasıl diyeyim? O kadar hızlı gelişen bir enerjisi var ki bu insanın. Çok atik, yani böyle pratik, aktif bir enerjide bunu çok yansıtıyor. Ama zaman zaman öyle bir hale geliyor ki hani o enerjiyi, olumlu enerjiyi paylaşan, yayan kişiden hiçbir eser kalmıyor olabilir. Çünkü neden bu insan ciddi anlamda bir şeye üzüldüğünde, bir şeye canı sıkıldığında, çözemediği bir olay içine girdiğinde tamamen kendini herkese kapatıyor. Kendi kabuğuna çekilmeyi tercih ediyor. Ve gücünü, kudretini yine de dışarıya karşı hep varmış gibi yansıtıyor. İçten içe ne kadar bir çöküş yaşasa da. Evet, kutlama, bakın sevinç ve mutluluğu paylaşmak. Yani keyifli bir döneme girmek istiyorum. Burada şimdi yine Aziz kartımızla bu insan eğer aileyle ilgili sizin aranızda kaldıysa onlarla bir ikna etme veya bir çözüm yoluna ulaşma veya aile içinde siz dışında kendince sorunlar yaşıyorsa bunları çözmek, çünkü bu insanın niyetinde sizinle ilgili ciddi adımlar atma düşüncesi var. Yani bu kimileri için tabii ki evlilik olabilir, kimileri için ilişkinin daha resmileşmesi, netleşmesi, ciddi bir boyuta gitme durumu olabilir. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor diyor. Yani belki zaman zaman benim tutumlularımdan, yani davranışlarımdan dolayı beni kıskanıyorsun. Belki bu kıskançlık aslında gereksiz bir kıskançlık. Yani beni kıskanacağın hiçbir şey yok. Evet, hoşuma gidiyor beni kıskanman, beni sahiplendiğini, sevdiğini göstermen ama bu fazlası olduğu zaman hani beni öfkelendiren ve üzen bir durum içerisine geliyor. Yani bu kendi üzerimde bir baskı hissetmeme neden oluyor. Hani beni kıskanmana gerek yok. Zaten ben seni seviyorum. Zaten sana gönülden bağlıyım. Evet, devam edelim.
<laughs> Evet, tam bahsettiğimiz şey üzerine geldi. Şimdi Kupa Kraliçesi şüphe kartı. Evet, diyor ki size, senin duygularının, bana olan güveninin, inancının, bana sadık olman beni o kadar mutlu ediyor ki. Evet, sen benim kraliçemsin, hassas, naif, narin, kırılgan. Beni ne kadar sevdiğinin farkındayım. Beni hala bekliyorsun. Bunu da hissediyorum. Bana kızsan da, öfkelensen de, şu an aramıza bir set çeksen de, ne olursa olsun ben bana karşı olan duygularının ve beni beklediğini biliyorum. Evet, benimle ilgili şüphelerin var. Az önce tam söylediğimiz şey oldu aslında. Zihninde bazı şüpheler kuruyorsun. Soru işaretleri var. Ve benden şunu bekliyorsun. Zihnindeki soru işaretlerini cevaplamamı, netleştirmemi. Bunu yapacağım. Yani sana net cevaplar vereceğim. Beklediğin o soruların cevapları gelecek. Ama benimle ilgili farklı düşüncelere girmeni istemiyorum. Benimle ilgili şüphelenmeni istemiyorum. Çünkü özellikle de sana olan sevgimden, sana olan duygularımdan. Evet, bazen belki bu duyguları sana çok açıkça belli ediyorum ama bazen de karakterim gereği bunu yansıtamıyorum. Yani ya da dile getiremiyorum. Hani ikide bir seni seviyorum, senin için ölüp bitiyorum diyemiyorum. Çünkü ruh halimde çok fazla değişkenlik var. Evet, bu durum var. Araba kartı, uzak mesafeler, yola gitmek. Aranızda arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim şu kartlarla birlikte. Eğer bu insanla aranızda şu anda farklı şehirlerde olmanız, farklı ülkeler, birbirinize uzak mesafelerde iseniz veya aynı yerde, aynı şehirde ama fiziksel olarak mesafe durumu da olur. Burada bekliyorsunuz. Bakın beklediğinizi biliyor. Siz ne kadar asla beklemiyorum deseniz de aklınızdaki insan bunun o kadar farkında ki beklenti içinde olduğunuzun. Ve bir mesafe nedir? Gelmek, yani yolculuk. Siz neredeyseniz bu insan yanınıza gelecek ve bazen de hayatın kontrolünü, yani bu direksiyonun başına geçerek kendisi kontrol etmek istiyor. <clears throat> Bakın iki şey arasında kaldım. Yani şu kartlardan sonra gelen kartlar bize aslında net cevapları veriyor. Nedir? İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık vesaire. İkilemde kaldım. Çözmeye çalıştığım durumlar var şu anda. Ve son kartlarımız. Evet, değnek kralı kartımız, erime kartı, fareler, küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım diyor. Yani nedir? Değnek kralı aslında öyle bir ateşli, öyle bir tutkulu ki çok hızlıdır. Yani verdiği karar artık olgunluk evresinde, bakın bir kral olarak. Yani ben seni istiyor muyum? Evet. Seninle niyetim ciddi mi? Evet. Bakın bir yüzük, bir halka, birlik, bütünlüktür.
Bu birliği, bütünlüğü seninle sağlamak, ilişkiyi belki daha ciddi boyutlara götürmek. Bir uzlaşma, barışçıl çözüm, bir teklif. Ben bu konuda net olarak kararlıyım. Bunu sağlayacağım. Şimdi fareler kartı, küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım dedi. Şimdi burada bu insanın size ufak tefek yalanları olmuş olabilir. Nedir? Bu yalanlar aranızda tartışma, gerginlik, uzaklık olmasına neden olmuş. Aslında ben bunları yalan olarak değil de o anki ruh halimle öylesine hani toz pembe dediğimiz yalanlar olarak söyledim. Ama ne oldu? Aramızda bir sorun oldu. Yani birbirimizi yanlış anladık. Ve ben hani bu ufak tefek söylediğim yalanlar veya bahanelerden bir şey olmaz sanmışken sen bana aramıza bir çizgi çizdin, geri çekildin. Ben burada, bu tabii ki diğer türlü de olabilir. Üçüncü kişilerin aranıza bir nifak sokması. Yani tıpkı bir yılan ve fare, ikisi de kötü yani biliyorsunuz ki kötü bir şeydir. Yani burada üçüncü kişilerin etkisi de olabilir kimileri için arkadaşlar. Ama burada sonuç ne olursa olsun diyor ki bu insan ben bazı şeyleri telafi edeceğim. Benim gerçekte niyetim, bilinçaltım bu yönde. Bunu net olarak bize söylüyor. Evet. Peki <clears throat> şunu soralım. Gerçekten bir eylem yapacak mı? Yani size karşı bir teklifle gelecek mi? Bu ilişkinin tabii ki olası aksiyonu ne olacak? Bu insanın niyetine bağlı olarak. Ve bu süreç tabii ki yine kolektif olarak olası bir tarih, bir zaman alacağız. Bakalım ne düşünüyor, ne yapacak? Özellikle de arkadaşlar şimdi iki şey arasında kaldığı konu, yani o aile mantığı, duyguları veyahut parasal konularla ilgili her ne ise sizler için onunla ilgili bir çözüme ulaşacak mı? Yani ne yapacak? Ve çünkü bu çözüme ulaşınca bu insan sanki size ciddi bir adım atacak. Hani yine mesela iletişim kurabilir, arayabilir, buluşmak isteyebilir, görüşebilirsiniz ama burada zaten önemli olan hani buradaki kişilerin mesela siz şu an görüşmüyorsanız dahi hiçbir şekilde bağlantınız kopmamış. Yani siz ne kadar koptu bittik deseniz de şu durumu hisseden, yaşayan arkadaşlar için söylüyorum. Yani ruhsal bağlantı, duygusal bağlantı kopmadığı için bu insan sizinle şu an iletişimsiz olsa dahi sizi arayacak. Yani bir iletişim kuracak, hatta bir araya da geleceksiniz ama ilişkinin ciddi boyutları var. Çünkü bu kişi sizinle ciddi bir ilişki yaşamak istiyor. Bununla ilgili bakalım sorunlar çözülünce ne yapacakmış eylem olarak.
Değnek sekizlisi, kupa ikilisi, değnek ası, para yedilisi, İmparatoriçe. Evet, şöyle yapalım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çok güzel kartlar geldi. Şimdi bu insanın düşünce ve niyetine bağlı olarak bakın. Ne yapacak buradaki sorunlar çözünce? Size bir teklifle gelecek değnek sekizlisi. Yani gerçekten bir evlilik teklifi olabilir, bir söz, nişanlanma veya hayatımın kadını, hayatımın erkeği olmanı istiyorum. Seninle yeniden başlamak istiyorum. Aramızdaki bu tomurcuklar yeniden filizlenecek. Yeniden bu duygular canlanacak. Karşılıklı olarak duygularımızı çok yoğun yaşayacağız ve öylesine güçlü olacak ki evren bile bizi destekleyecek. Yani kadersel olarak biz bu gücü yaşayacağız. Evet bakın yine değnek ası kartımız. Yani bir teklifle geleceğini söylüyor. Ben çok emek veriyorum. Çok fazla emek veriyorum. Bir saniye şunlardan da alacağım. Fazlasıyla emek verdiğim bir durum içindeyim. Şu ana kadar aslında sen göremesen de ben çok çabaladım. Zaman zaman kendimi geri çeksem de bu düşünmek için ektiğim her ne varsa bunları biçeceğim. Ben vazgeçmeyeceğim diyor. Sabrımın mükafatını sonunda alacağım. Sen benim imparatoriçemsin. Evet, sendeki şefkat, anaç yanın, dişil yanın, şefkatin, iyimserliğin, yeri geldiğinde dominant olman, belki hani böyle biraz daha kontrolcü olman. Yani sen benim her şeyimsin diyor. Bu kart çok güzel bir kart aslında karakter olarak. Yani özellikle dişil enerjiyi temsil eder ve onun kadınlığını, dişilliğini ne kadar her yönüyle sevgi, duygu, tutkular yönünde mükemmel bir insan olduğunu gösterir. Ve bu insan sizi bir imparatoriçe modunda görüyor. Kaybeder mi? Kaybetmek istemiyor bu yüzden. Çünkü bir daha sizin gibi birini bulamayacağını da çok iyi biliyor arkadaşlar. Bir de bu destelerden almak istiyorum. Konuşamıyorum şu anda. Evet, 2 gündür çok yoğundum. O yüzden üst üste çok bakımlarım oldu arkadaşlar. Bir de genel yaşam koşuşturmaları. Ama yine de kolektifi bırakmak istemedim. <laughs> Video çekmek istedim. O yüzden kusura bakmayın. Bazen konuşmalarımda gerçekten aslında anlatmak istediğim şeyi ifade edemiyorum. Bir şeyler oluyor. Evet, ektiğini biçmek. Güneş kartı. Nasıl güzel bir enerji var arkadaşlar. Bakın ev kartımız.
Kolektif bütünleşmiş çok güzel bir enerjiyle bekledikleri karşılanıyor. Yani özellikle bu ilişkide bunu yaşamak isteyen arkadaşlar kolektif olarak gerçekten fazlasıyla yoğun güzel bir enerji var. Bakın nedir? Tırpan kartımız, ektiğini biçmek, ne emek verdiysek bunu biçeceğiz ve güneş kartımız, bizim ilişkimiz yeniden aydınlanacak bir güneş gibi. O sıcaklığı, o mutluluğu öylesine yaşayacağız ki sana net gelecek vaat ediyorum diyor. Ve bir ev kartımız, yani bir hane, bir yuva kurmak. Ya burada çok şey var. Hani tabii ki kolektif olduğu için herkes aynı şeyi yaşamayabilir ama sanki böyle bir evlilik, hani evlilik yolunda adımlar atma, bu niyet içerisinde ilerleme noktası var arkadaşlar. Çocuk, yeniden doğuş, güzel haberler, güzel gelişmeler ve hayatınızın erkeği, tabii ki kimileri için kadını. Yani bu adam, bu kadın her ne ise size öyle bağlı ki tutkularıyla, arzularıyla, kalbiyle. Ben sana kalbimden söz verdim ve bu sözleri yerine getireceğim. Bu uğurda ömrüm geçse de bunu yapacağım diyor. Bunu ben demiyorum arkadaşlar. İnanın kolektifte çok güzel bir enerji var. Yani baştan sona kadar mükemmel bir enerjiyle sonuçladık diyebilirim. Evet, bence başka bir şey sormayalım. Yani çünkü enerji bozulmasın. Bence çok güzel bu şekilde tadında kalsın diyorum. Ben şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Şurası olası gelecekle ilgili bir eylemdi. Yani bir iletişim kurma veya bir araya gelme, teklifle gelme noktasında söyleyeceğim. Şimdi bu insan yine kolektif olarak söylüyorum ve şunu unutmayın, enerjiler her daim değişebiliyor ama bu insanın duygu ve düşüncesi değişmeyecek. Özellikle burada hissetmiş olduğu bu kararlarda sanki vazgeçmeyecek. Tabii ki istisnai bazı aksi durumlarda olabilir. Ben yine genel olarak sizlere söyleyeceğim. Şimdi değnek kartlarımız bize çok çabuk, yani hatta saatler, hatta günlerle ilgili çok çabuk bir eylem olacağını, bir iletişime geçeceği olarak bir zaman vermekte bize. Örneğin mesela işte bu bakımdan sonra diyelim bugün, yarın, birkaç gün içerisinde bu insandan beklediğiniz iletişim varsa, konuşmasını istiyorsanız, buluşma teklifi bekliyorsanız bu olacak, daha fazlası da olacak gibi görünüyor. Maksimum şöyle söyleyeyim, bir haftada sürebilir. Yani bir hafta derken günler ve hafta. Mesela 2 haftalık bir süreci aşmayacak arkadaşlar. 2 haftalık kolektifte yoğun olarak bu insan size 15 gün içerisinde muhtemelen çok yakın bir süreç olarak söylüyorum, bir iletişim kuracak. Özellikle de bakın bu 1-2 gün, yani birli ve ikili tarih, ayın 12'si, ayın 21'i, ayın 21'ini bulacağını zannetmiyorum. Çünkü daha çok 15, evet bugün ayın 2'si mi 3'ü mü öyle bir şey. Yani ikili ve birli bir tarih. Bunu saat olarak da alabilirsiniz. 2 gün, 1 gün, yani bu şekilde. Yani maksimum olarak diyorum.
15 günlük süreç içerisinde bu insandan beklediğiniz haber, iletişim gelecek arkadaşlar. Evet, tutkularıyla, arzularıyla gelecek hem de. Yani bu teklif görünüyor. Yani buradaki enerjiye göre bu şekilde arkadaşlar. Ama herkes için aynı şey olmayabilir biliyorsunuz ki. Uyan arkadaşlarımız ve bu olumlu güzel enerjiyi kabul eden arkadaşlarımız için geçerli olacaktır. Evet, ben bence en baştan sona kadar çok güzel bir enerji var. Sizler de bunu istiyorsanız tabii ki sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Olumsuzluklara odaklanmayın. Olumsuz olanları evrene geri gönderebilirsiniz. Ve son olarak da burçları söyleyelim. Sizin veya aklınızdaki kişinin burcu. Şimdi öncelikle arkadaşlar Oğlak Boğa burcumuz var. Bir Başak burcumuz var. Yengeç Balık burcumuz. İkizler burcumuz var. Yengeç Balık dedik. Evet, Aslan Yay burcumuz var bir de. Bir de Koç burcumuz var. <laughs> Evet, kartların hepsi karışık durduğu için anlamaya çalışıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar yükselen ve ay burcunuz da olabilir. Yani her iki taraf için de hangisi uyuyorsa. Evet, açılımımızın sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için her şeyin en güzeli olur. Beklediğiniz bu güzel haberler, güzel teklifler gelir. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Çünkü akşam oldu şu anda videoyu çekerken. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.